Arabeskin kraliçesi Güllü'nün ölümündeki fırtına dinmiyor. Mesajları yayınlanan ünlü sanatçının kızı cinayetle suçlanmıştı. Tuğyan Ülkem Gülter o iddialara iftira diyerek yeni açıklamalar yaptı. Daha önce Güllü'nün kızına "Eve gelirsen KADES'e basarım" dediği ortaya çıktı. İşte çok konuşulan o olayla ilgili son gelişmeler.
Daha önce annesini öldürmek istediğine dair en yakınlarının sesli kayıtlarını aldım.
Ben kiralık katil tutacağım gibi bir mesaj atmadım. Bize atılan bu pis iftiralar her geçen gün yüreğimizi deliyor. Hepimizi sırayla annemin katili yaptılar.
Ne soru işaretlerinin ne de kan donduran iddiaların ardı arkası kesildi. Mesajlarıyla ortalığı ayağa kaldıran ünlü sanatçının kızından tehdit suçlamalarıyla ilgili yeni açıklamalar geldi.
3 yaşında kızım her gün Güllüm nerede diye ağlıyor. Sizin hiç mi vicdanınız yok diye hepimize soruyor.
Madem acımasızız niye bağlandın bize? Abin niye bağlandı?
Arabeskin kraliçesi Güllü 6. kattaki evinin penceresinden düşmüş, hayatını kaybetmişti. Güllü'nün sahne aldığı mekanın sahibi Ferdi Aydın da kızının arkadaşı Bircan Dülger de cinayet iddiasıyla Tuğyan Ülkem Gülter'i suçlamıştı.
Tuğyan Hanım'ın katil olduğunu düşünüyorum.
Genç kadının attığı iddia edilen "bu kadın ölsün" mesajları ortaya çıkmıştı.
Bana ölsün, bu kadına artık bir şey olsun şeklinde mesaj attı. Ama yaklaşık 4 gün önce de bu mesajları sildi.
Aramızın bozuk olduğu bir dönemde birkaç söz söylemiştim. Savcı hanıma anlattım. Annem de kızdığında bana savcı hanıma anlattığım şekilde sözler söylerdi.
Tuğyan Ülkem Gülter, Kanal D'de yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programına bu konuyla ilgili açıklamalar yaptı.
Bircan bizimle birlikte <clears throat> ağlayan biriydi. Bu zor günler geçecek diye yanımızdaydı. Bircan ablanın oğluyla ilgili yaşadığı problemler vardı. Ferdi'nin bunlarla ilgili kendisini tehdit ettiğini, üstüne ev para teklif ettiğini söyledi.
Bircan Dülger'le Ferdi Aydın'ın suçlamalarını reddetti Tuğyan Ülkem Gülter.
Bir insan birine bu kötülüğü neden yapar? Bizden ne istiyorlar? Lütfen artık bizi bırakın da acımızı yaşayalım.
Güllü'nün aynı günde iki kez KADES uygulamasını kullandığı ortaya çıkmıştı. Yeniden ifade veren ünlü sanatçının kızı annesiyle dargın oldukları bir süreçte Güllü'nün eve gelme seni istemiyorum, gelirsen KADES'e basarım seni öldürürüm dediğini anlattı. Bazen sinirle birbirimize böyle sözler sarf ederdik dedi. Olayla ilgili soruşturma giderek derinleşiyor. Güllü kendisi mi düştü yoksa biri tarafından mı itildi sorusunun yanıtıysa hala aranıyor.